Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve bir mega kutu açacağız. Yanımda kuzenim Anıl var. Ona salıyorum. Dur, önce şansımızı on dokuzuncu büyük kutuyla bitir.
Hmm, ha, buna bu Bir kutu.
Hayır, önce on dokuzuncu ya.
Çıkar sence?
Bence bundan çıkmaz.
Bence de ya.
Eymen de size merhaba arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ya, mega kutuyu da aç.
Çıkmadı. Ve mega kutudayız.
Şu an Anıl Bera açıyor arkadaşlar, kuzenim. Hadi bismillah.
Bismillah diyoruz.
Beş.
Altı yazdı arkadaşlar.
Altı yazdı karakter.
Ama aksesuar mı? Aksesuar mı?
Altı.
Hadi.
Bakamayacağım. Karakter!
Sprout! Sprout! Arkadaşlar Sprout çıkıyor. Başlık çıktı, başlık çıktı, başlık çıktı. Ya efsanevi gelseydi güzel olurdu ama karakter olduğuna şükredelim.
Yes! Supra!
Evet, kupa kasmaya yine başlıyorum arkadaşlar.
Son iki
Evet ya.
Kupa kas...
karakterin kaldı.
Son iki karakterim kaldı gizemlerde. Kapat. Sprite, Sprite, Sprite. Başlık çıktı.
Şanslı
Başlık çıktı. Arkadaşlar başlığı çıkardık. Sprite.
Karakter çıkacağını beklemiyordum aslında.
Hemen kapıyı kapat, kapıyı kapat. Ben de aksesuar olacağını bekliyordum.
Ya
Arkadaşlar aksesuar bekliyordum ama Eymen ne yap? Eymen kapıyı kapat. Böyle kapıyı kapat. Kıyamet kopacak Eymen, kıyamet koparır. Oo.
böyle bir vardı ki yani.
Arkadaşlar.
Hepinize özür diliyoruz videoda böyle bir aksilik olduğu için.
Aynen arkadaşlar.
Ama karakter
otuzuncu karakterim.
karakter
Sprout. Oynamak ister misin bir?
olur.
Arkadaşlar karakteri çıkarttığı için Anıl Beray'ı oynatıyorum. İki el, bir el oyna. beş dakika oldu bana söyle, yedi dakika oldu mu videoyu kapatacağım.
Beklemiyordum karakter çıkacağını. Biraz bekliyordum ama Sprout çıkacağını hiç düşünmezdim.
Benim içime doğdu. Benim içime doğdu ama Anıl Bera. Bana şey koronadan beri karakter çıkmamıştı. Şansım bayağı bir vardı. En son Nani çıktı bana.
Na.
Ben de bak şey Sprout çıkınca Nani sandım da Nani bende vardı. Nani çıkınca da Sprout sandım Anıl Bera.
Vay be. Bu Sprout'u kullanmak zormuş ha.
Ayarlaması. Bir yerde ara sorunum var.
Tamam, tekrar diyoruz. Bunu açış yapacağım.
Aynen ayarlamam.
Of. Arkadaşlar like atıp abone olun. Sprout'un hakkına yirmi like. Sprout'un hakkına bakın arkadaşlar. yirmi like bekliyorum sizlerden.
Bakan birileri
Yapabilirsiniz yirmi like. İlk videoma yirmi bir like geldi.
ya da daha fazlasını istiyoruz sizden. Şurada var.
Yo anılar on dokuz abone. yirmi.
Ha.
Tamam gelsin. Arkadaşlar Eymen ağlıyor.
Aynen. Öf. Ya. Kimsenin olmaması iyi aslında.
Ne yapalım arkadaşlar, böyle aksilikler çıkıyor, özür dileriz. Gider o gider. Helal. Dynamike. Abi sıfır kupa eskiden çok kötü oynamaz mıydı?
Evet, üf. Son anda. Son anda aldık.
Helal helal helal. Arkadaşlar.
Ha, orada geçit yok mu?
Sprout.
Right.
Ben karakter çıkınca çok da çıldırmadım. Sevindim ama. Ya sen Eymen? Malatya'yı millet yükleri alsana.
Evet ama.
Gerçi bunlar bot da Anubera, botlar çok iyi oynuyor. Yükleri alsaydın.
Hayır.
Öldü.
Evet, ölürüm diye yaptım. Hayır. Hayır.
Yes. Hayır.
Ya o şey mi vardı ya?
Hayır. O da öldü. Mü yok.
Ölüyordu ya. Son anda öldürüyordum.
Aa. Tek hesaplaşma modunda on maç kazanırsam yedi yüz elli tane puan alıyorum. Bir saniye, nereye kadar ilerliyoruz? Bir yirmi üçe gelir mi? yirmi ikiye geliriz. Yok, yirmi ikiye kadar geliriz. yirmi taş alıp ne yapabiliriz? Hiçbir şey. Ben de şu an arkadan ağlama sesleri geliyorsa arkadaşlar lütfen lütfen kusura bakmayın.
Yani
Retro Nani'ye bakalım ya.
ha?
Retro Nani.
Evet. İlk daha
Ben de bir Sprout'la gireyim ve arkadaşlar
döktürelim.
hemen şuradan tek hesaplaşma diyoruz.
Oo.
Maça gir diyoruz.
İyi olur.
Son bir el veya iki elde atıp videomuzu bitireceğim. Arkadaşlar.
Ya bence alırsın.
Bak ben Nani çıktığında Sprout sandım onu.
Ah geldi.
Botlar artık çok iyi oynuyor. O yüzden bunlar da iyi oynuyor.
Lan Sprout çok zormuş.
Evet. Evet.
Ben bunu birinci seviyede dört yüz elliye kadar çıkartırım da arkadaşlar. Bu arada video her an
Kullanımı zor. Sprout.
Hani yakın mesafede bitirir. Adam yani Sprout'u.
Evet. Yakın mesafede hiçbir şey yapamıyor. Uzaktan da zor.
Evet arkadaşlar, bu videoluk böyle oldu. Kusura bakmayın, az olacak. Çünkü kendiliğinden videoyu bitiriyor değil mi Anıl?
Evet. Yani ol- olmazsa biz çok uzun yaparız yani.
Yani on beş dakika, on dakika yaparım en fazla.
O öldü öldü.
O beni öldürür.
O ölmedi. Nasıl bir şey?
O beni öldürür Anıl Bera.
Aa bir de oradan bul geliyor. Ya bu olmasaydı orada yine iyiydi bence.
Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz. Evet.
Ya hiç birinci olamadık ya.
Bu arada arkadaşlık isteklerinizi artık kabul edeceğim. Şuradan I D'mi bakabilirsiniz. iki yüz yirmi sekiz R P Juru.
Bitti ki. Aa bitmedi.
Arkadaşlar. Ee, dediğim gibi like atıp abone olarak bana destek verirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.